Out of Range hatası nasıl çözülür? Out of Range hatası birçok farklı bağlamda karşınıza çıkabilen bir hata türüdür. Bu hata genellikle bir değerin beklenen aralığın dışında olduğunda veya bir kaynak veya işlem kullanılamaz durumdaysa ortaya çıkar. Bu hatayı çözmek için öncelikle hangi bağlamda ve hangi program veya cihazda bu hatayı aldığımızı belirlememiz gerekecektir. Aşağıda farklı senaryolarda out of range hatası ile başa çıkmak için izlenebilecek genel adımları bulabilirsiniz. Hata mesajını anlayın. Öncelikle alınan hata mesajını anlamak önemlidir. Hata mesajı genellikle hatanın nedenini veya kaynağını açıklayacaktır. Hatanın ne zaman ve nerede meydana geldiğini not alın. Ekipman ve cihazlar. Eğer out of range hatası bir monitör veya televizyon ekranında görünüyorsa muhtemelen sorun cihazların çözünürlüğünü veya bağlantısı ile ilgilidir. Bu durumda aşağıdaki adımları takip edebilirsiniz. Monitörünüzün veya televizyonun çözünürlüğünü kontrol edin ve bilgisayar veya cihazınızın bu çözünürlüğü desteklediğinden emin olun. B. HDMI, DisplayPort ve VGA gibi bağlantı kablolarını kontrol edin ve bağlantıların düzgün çalışıp çalışmadığından emin olun. Gerekirse kabloları değiştirin. Ekran sürücülerini güncelleyin veya grafik kartı ayarlarınızı gözden geçirin. Yazılım hataları. Eğer out of range hatası bir yazılım veya uygulama kullanırken meydana geliyorsa şu adımları takip edebilirsiniz. Yazılım veya uygulamanın en son sürümünü kullanmaya çalışın. Geliştiricinin web sitesinden veya uygulama mağazasından güncellemeleri kontrol edin. Hata mesajını Google veya diğer arama motorları kullanarak arayın. Hata mesajını alan diğer kullanıcıların deneyimlerini ve çözümlerini bulabilirsiniz. Yazılımın veya uygulamanın ayarlarını kontrol edin. Bazı durumlarda ekran çözünürlüğü veya diğer görüntü ayarları ile ilgili sorunları bu ayarlar üzerinden düzeltebilirsiniz. Donanım sorunları. Eğer out of range hatası donanım bir sorun nedeniyle meydana geliyorsa aşağıdaki adımları takip edebilirsiniz. Bilgisayarınızın veya cihazınızın içindeki bileşenleri, örneğin RAM, ekran kartı, GPU kontrol edin. Bağlantıları sıkıca oturup oturmadığını ve herhangi bir hasar veya toz birikimini kontrol edin. Bilgisayarınızın sürücülerini güncelleyin ve güncellemeleri düzenli olarak kontrol edin. Donanım bileşenlerinizde bir sorun olduğundan şüpheleniyorsanız bir teknik servise başvurun veya gerektiğinde bileşenleri değiştirin. Yardım alın. Eğer out of range hatası çözmekte sorun yaşıyorsanız veya hata sürekli tekrarlıyorsa teknik destek almak için ürünün veya programın üreticisiyle iletişime geçin. Profesyonel yardım karmaşık sorunları daha hızlı çözebilir. Sonuç olarak out of range hatası farklı bağlamlarda farklı nedenlere sahip olabilir ve bu nedenle çözümü de değişebilir. Hata mesajı anlamak, sorunun kaynağını belirlemek ve ardından uygun adımları almak genellikle hatayı çözmek için yardımcı olacaktır. Ekran kartı sürücülerin güncelleme. Out of range hatası eksik, eski veya uyumsuz ekran kartı sürücüleri nedeniyle de ortaya çıkabilir. Ekran kartı sürücülerini güncellemek bu tür sorunların çözümü için yaygın bir adımdır. İşte bu işlemi nasıl yapabileceğiniz adımlar. Bilgisayarınızın veya cihazınızın ekran kartı üreticisinin web sitesine gidin. Örneğin Nvidia, AMD veya Intel.
En son sürücü güncellemeleri arayın ve uygun olanı indirin. Ekran kartınızın modelini doğru bir şekilde belirlemek önemlidir. Yeni sürücü yüklemek için talimatları takip edin ve bilgisayarınızı yeniden başlatın. Güvenli modda başlatma. Eğer out of range hatası normal başlangıçta meydana geliyorsa bilgisayarınızı güvenli modda başlatarak sorunun kaynağını belirlemeye çalışabilirsiniz. Güvenli modda başlatıldığında sadece temel sistem sürücüleri ve uygulamalar yüklenir. Eğer hata güvenli modda ortaya çıkmazsa sorunun bir üçüncü taraf uygulama veya sürücü ile ilgili olabileceğini gösterir. Windows'ta güvenli modu etkinleştirmek için bilgisayarınızı yeniden başlatın ve F8 tuşuna sürekli olarak basın. Ardından güvenli mod seçeneğini seçin. macOS'ta güvenli modu etkinleştirmek için bilgisayarınızı yeniden başlatın ve Shift tuşuna basılı tutun. Sistem geri yükleme. Eğer out of range hatası son birkaç gün içinde yapılan bir değişiklikten sonra başladıysa sistem geri yükleme yaparak sorunu çözebilirsiniz. Sistem geri yükleme bilgisayarınızın daha önceki çalışan bir durumuna dönmenizi sağlar. Windows'ta başlat menüsünden sistem geri yükleme seçeneğini arayın ve talimatları izleyin. macOS'ta Time Machine veya sistem geri yükleme aracını kullanarak bilgisayarınızı daha önceki bir tarihe geri döndürebilirsiniz. Donanım değişiklikleri. Eğer bilgisayarınızda veya cihazınızda yeni bir donanım parçası eklediyseniz, örneğin yeni bir ekran kartı veya monitör, out of range hatasının kaynağı bu yeni donanım olabilir. Donanımı doğru bir şekilde takıp takmadığınızı ve uyumlu olduğundan emin olun. Sonuç olarak out of range hatası çeşitli nedenlere bağlı olarak ortaya çıkabilir ve sorununuzu çözmek için hangi adımları izlemeniz gerektiği hatanın kaynağını belirlemekten ve sorununuzu tespit etmekten geçer. Bu adımları izleyerek bu hatayı çözebilir ve bilgisayarınızı veya cihazınızı tekrar çalışır duruma getirebilirsiniz. Eğer sorun hala devam ediyorsa profesyonel destek almayı düşünmelisiniz.